Merhaba, hoş geldiniz. Dünya, biz insanlar ve bildiğimiz bütün diğer canlıların üzerinde yaşadığı gezegendir. Dünyanın şekline geoid şekli denir. Yani dünya kuzeyden ve güneyden basık, ekvatordan şişkindir. Bizler dünyanın üzerinde yaşarız. Üstüne bastığımız toprağı kazarak dünyanın merkezine yaklaşabiliriz. Fakat günümüzde en gelişmiş teknolojik aletlerle bile belli bir yere kadar kazıyabiliriz. Çünkü dünyanın içine girdikçe sıcaklık artar ve belli bir noktadan sonra bu sıcaklık dayanılmaz hale gelir. Dünyanın içinde çekirdek vardır. Dünyanın merkezine bugüne kadar gidebilmiş herhangi bir insan olmasa da, insan yapımı herhangi bir alet olmasa da dünyanın şeklinden ve ölçüsünden yola çıkarak merkezinin ne kadar uzaklıkta olduğu hesaplanabilmiştir. Peki dünyanın merkezine en uzak nokta neresidir? Bu soru sorulduğunda aklınıza hemencecik Everest Dağı'nın zirvesi gelebilir. Çünkü Everest 8848 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dağı olma özelliğine sahiptir. Yani burası deniz seviyesinden en yüksek yerdir. Dolayısıyla Everest'in zirvesinin dünyanın merkezinden en uzak yer olarak düşünebiliriz. Fakat gerçekte Everest Dağı'nın zirvesi dünyanın merkezinden en uzak nokta değildir. Bunun sebebi Everest'in bulunduğu konumdur. Everest, Asya kıtasında Çin ve Nepal sınırı arasında yer alır. Dünyanın en şişkin yeri olan ekvatorun bayağı bir kuzeyindedir. Yani Everest dünyanın en yüksek dağı olsa da bulunduğu konumdan dolayı ve dünyanın şeklinin geoid olmasından dolayı dünyanın merkezine en uzak yer değildir. Dünyanın merkezinden en uzak nokta Chimborazo'nun tepesidir. Chimborazo deniz seviyesinden 6268 metre yükseklikte volkanik bir dağdır. Konum olarak Güney Amerika kıtasında yer alan Ekvador adındaki ülkede yer alır. Bu da dünyanın en şişkin yeri olan Ekvator'a çok yakındır. Dolayısıyla Chimborazo'nun zirvesine çıkan birisi Everest'in zirvesine çıkan birine göre dünyanın merkezinden 2 kilometre daha uzaklıkta olmuş olur. Başka bir deyişle eğer Chimborazo Dağı'nın zirvesine çıkarsanız dünyanın merkezine en uzak noktada duruyor olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.